Durumda söz konusu. E, şimdi yapacağımız tek iş e, arama kurtarma konusunda e, bu e, kayıp bulunan e, dört kişinin e, sağ salim ulaşabilmek inşallah. Arkadaşlarımız çaba sarf edecekler. Diğer hasar tespitlerimiz, e, valimiz e, hazır olduğunu ve gerekli hasar tespitlerine de başlanacağını e, biraz önce yaptığımız değerlendirmede e, ifade ettiler. E, hasar tespitleri konusunda hasar tespitleri yapıldıktan sonra vatandaşlarımızın bu konudaki karşı karşıya kaldığı mağduriyetlere cevap verilecektir. Öncelikle tekrar geçmiş olsun dileklerimi e, iletiyorum. Hem Kader kızımız için hem de kimliği belirlenmeye çalışılan e, diğer kardeşimiz için de başsağlığı dileklerimi iletiyorum. E, Allah rahmet eylesin. Teşekkür ediyoruz size. Sağ olun.
Bursa'nın Kestel ilçesinde yaşanan sel felaketinin ardından bölgeye giden İçişleri Bakanı Süleyman Soylu açıklamalarda bulundu. Beş kişinin kayıp olduğu bilgisini verdi. Arama kurtarma ekiplerinin bölgede olduğunu ve çalışmaların sürdüğünü ve bu arada bölgeye mevsim normallerinin üzerinde bir yağışın düştüğünü belirtti. Bir taraftan da hasar tespit çalışmalarının da sürdüğünü kaydetti İçişleri Bakanı Süleyman Soylu. E, iki kişinin hayatını kaybettiğini, bir kişinin kimlik tespiti çalışmalarının sürdüğünü, diğer vatandaşın isminin de Kader olduğunu, Kader isimli vatandaşın hayatını kaybetti.